Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile.
P U B G Mobile çekeceğiz.
Biz önceden açılmıyor diye biraz şey yaptık. Direkt boşa girdik.
Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Hepinizin yorumlarına kalp atacağız. Açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz de yazın. Mobili mi daha çok seviyorsunuz yoksa Lite'ı mı?
Ben önceden mobili seviyordum. Şimdi de Lite'ı sevmeye başladım.
Ben arkadaşlar önceden de mobili seviyordum. Şimdi de mobili seviyorum.
Yusuf sırayla oynayalım. Olur mu?
Tamam. Olur.
Arkadaşlar, sizce ben mi daha iyi oynuyorum yoksa Yusuf mu?
Arkadaşlar biz sıraya sırayı bana geçince falan söyleyeceğiz.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bizim bir de TikTok hesabımız var. Sizin de TikTok'unuz varsa oradan da takipçi olmayı deneyin.
Başlayacak.
Açılıyor. Arkadaşlar bir de bu oyunu çok iyi oynayanlar var. Biz yani daha
Yeni yükledik oyunu ama oynamayı biliyoruz.
önceden oynadık arkadaşlarımızla falan. Açılmıyor iki saat. Hava. Arkadaşlar bir de burada şey ses kapattık biz. Çünkü bazıları konuşabiliyor. Buradan sizi rahatsız edebilirler. Yumruk da atabiliyoruz burada.
Şu an vuruyorum ama azalmıyor.
Bak arkadaşlar o da bize vuruyor. Ama şu anda can azalmıyor. Dur şuraya bas hemen atlasın. Arkadaşlar bir de şey var. Şimdi paraşütü aç. Şimdi arkadaşlar yola düşersek büyük sıkıntı olur. Ha biri.
Ana yanımda biri var.
Eve yönelsene.
Ben şuradaki eve gitmek istiyorum. Buradaki.
Arkadaşlar bir de biz bir kere falan oynadık, denedik bir oyunu. Eskisi gibi mi diye. Şey yani biz bir ev bulduk, o kadar büyük ki orada bir sürü silah var.
Şimdi ineceğiz.
Atlıyor birazdan. Ha, atladı. Evet, atladı. Şu, şu sarılı evde bir şey yok. İçinde ne? Aha, direkt direkt çıktı ama.
Tabi var. E tamam da tabi vardır.
Alma onu da. Ev başka yerlerine. Hı.
Bir şey var mı?
Kask aldık. Şuradan sis miydi o? Ha, sis burada.
Aha sis.
Arka, atma ama.
Sis aldım.
Kendine de bir şeyler oluyor.
Galiba sis öldürmüyor.
Ya öldürüyor gerisine geçince. Sis miydi? Öbürü müydü? Öbürü flash değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Ya flash öldürüyor ya sis.
Aha orada biri var.
Orada sona getirdik arkadaşlar sesini. Bu adam da ne yapıyor bize ya? Heh. Ama hala sıkamıyor galiba. Şu anda. Arkadaşlar bu arada o bize daha çok sıktı yani. Önceden beri sıkıyordu. Ama bizim yani silahımız daha güçlü olduğu için öldüremedi.
Aha. Öldürdüm.
Öldü de içinde bir şey yoktu galiba.
Ne yok dolu.
Çok. Çok da değil bir şey yani.
Sis atayım mı?
Atma zaten atmışlar.
Boşver atayım.
Şimdi sana evleri mi arayacaksın yoksa arama ara.
Şu eve gireyim, bu evde bir sürü şey vardır.
Ana gir. Çünkü çok katlı böyle.
Ev çok büyük.
Aa, girmiş biri. Burada biri var arkadaşlar. Aa, burada bırakmış bir şeyler. Gözüküyor.
Mermi aldık biraz. Burada bir şey var mı?
Şu ne ya? Göremedim onu çok.
Burada bir şey var.
Atlasana be.
Ana burada adam. Aha.
Ana. Adam.
Bu adam.
Ana ölmedin.
Öldüm ya.
Ya ölmedin, devam.
Bayıldım. Saklanayım. Kaçayım hemen.
Can doldurma şeyin var.
Vurma beni ne olur. Vurma beni.
Ana öldürdün.
Öldüm ya.
Öldüm adamı ya. Şimdi ben oynayayım biraz.
Tamam.
Arkadaşlar bakalım de ben mi daha iyi oynayacağım. Devam et. Şimdi lobi nerede?
Lobiye dön.
Lobiye değil, lobi ne ya? Yükleniyor. Arkadaşlar ben ben şunun şurada durmasını istemiyorum ya. Öyle orada kalıyor.
Hı, şimdi başladım. Açılıyor. Ama şey ilk yani P U B G'nin kur, kurduğu adam yani çok iyi kurmuş bu oyunu. Çok güzel oyun yani. Siz de indirin bence.
Bu arada arkadaşlar benim sınıftan bir arkadaşlarım var. Onların kanalına da abone olup like atmayı unutmayın.
İsmini söyle atsın.
İsimleri Serdar Utaş, Pro Serdar kanalı. Bir tanesinin Kral Apo sıfır sıfır yedi kanalının ismi. Bir tanesinin Halil İbrahim Göktepe.
Ana şuna bak.
Ve bir tanesinin de Oyuncu İbik.
Dur şunu deneyeyim biraz. Hepsi benden kaçıyor ama.
on beş, on dört, on üç ve on saniye.
Hı. Ya bir vuramadım şunlara. Hı, koşayım. Aslında. Hı.
Sen oynamayı bilmiyorsun ki.
Vurdum. Bir tane.
Vurulmuyor ki.
Can gitmiyor ama yine ise.
Sen oynamayı bilmiyorsun değil mi?
Yo, biliyorum.
Bu şuraya uçak uçuyor, atlayabiliyorsun.
Atlayayım o zaman. Arkadaşlar ben şu eve hücum edeceğim. Kırmızı.
O zaman yeter, biraz bırak.
Şimdi gitti.
Şey buraya uçuyor. Atla paraşütten. Şimdi bırak. Bırak. Bırak, kendisi bu tarafa uçacak.
Hı hı.
Böyle yaparsan buraya uçuyor. Şuraya uçmak istiyorsan şimdi bırak. Bırakıp bırakıp yapacaksın. Kendin bilirsin.
Arkadaşlar denize mi düşeceğim?
İşte öyle yaparsan öyle oluyor. Bak burada başladın.
Arkadaşlar burası çok kötü. Ya bu ne? Uf, koşmaya da gerek yok.
Koşabiliyorsun, koşsana. Şurada ev var.
Tamam dur şuradan gideceğim. Hı, şuradan çıkayım o zaman.
Çıksana burada. Hı, tamam sen bırak. Hızlı koşuşa getirsen bırak.
Şu polis arabası alınmıyor değil mi? Evet.
Alınıyor galiba.
Yok alınmıyor, kırık. Baksana. İlkten bir silah mı o? Evet silah çıktı.
Pompalı.
Heh, çantayı aldım tamam. Oo, altın görünüşü vardı. Arkadaşlar asker şapkası gibi bir şey aldım. Şuraya da bir yeşil evde bir şey var.
Bulsana.
Galiba. Ne, niye pusayım ben ya?
Hayır öyle elleniyor.
Elle.
Hı, tamam.
Aç.
Şimdi sadece böyle oldu da.
Hmm, şimdi şunu alayım mı ki? Aldım.
Bence olmasaydı. O işine yarayanları alıyor zaten. Yanına gidince kapı kendi kendine açılıyor.
Eh, otoyu almışız çünkü. Dur, başka bir şey yok mu yani burada? Ana, yanlışlıkla.
Niye sıkıyorsun? Sen sıktın.
Benim iki tane tüfeğim mi var şimdi? Başka bir şeyim yok mu hiç?
Yok.
Uzun falan da mı yok? Dur bakayım.
Hayır ama sargı bezin falan var.
Heh.
Bak şurada.
Tamam, gördüm şimdi.
Tek bir şeyin var ama. Kimlik gibi bir şey.
Heh. Şunu aldım şimdi. Onu da alayım da işte. Yok.
Değiştiğini.
Ha, bu dursun. Ana yine sis, sis mi flash mı attılar ya?
Hayır onlar atmıyor. Şey oluyor.
Oyun alanı yine daralıyor. Aha.
Daralıyor.
Şuraya bir gireyim. Ana orada biri var.
Cami gibi bir şey. Sık sık sık.
Aha, sıkacağım onu.
O yola git, orada şeyi vardır. Dürbününü aç. Dürbününü aç.
Dur açacağım. Hı.
Dürbün. Öbür silah daha iyi.
Açtım da. Şu silahı alayım ben.
İşte. Değil mi daha iyi?
Hem oto. Dur.
Tarayabiliyorum. Tara.
Öldü mü?
Yok şurada.
Vuramadım.
Sık. Hayır öyle vuruyordun. Bayılmış. Bayılmış. Vur. Bayılmış öyle. Allah.
Ya.
Bayılmış vur.
Dur bir ben yanına gideyim bir onun.
Böyle gidince yavaş gidiyor. Bak şöyle yap. Hah. Tamam koş. Koşuyorum şu an. Yanına git öyle vur.
Biliyorum.
O canlanmıyor. Öyle yürüyor ama birkaç saniyeden sonra ya da dakikadan sonra canlanır.
Hı hı.
Kaçıyor sanırım. Bu kim ki?
A- oynamayı bilmiyor bu ama. Yani şans eseri. Yoksa ben öldürdüm bunu.
Tüfeğin yerine şunu alsana.
Peki. Hı. Tamam.
Hı, aldın. Şu da olabilir.
Ben bunu sevdim ya.
Bot alabilirsin.
Dur şu silah neymiş? Tekli değil oto. Yok.
O silaha bak.
Aha.
Küçük silah.
Dur, dur şurayı bir açayım.
Enerji içeceği. İptale bas, iptal.
Hayır iptal.
Hah, bastım.
Hı. Zaten canım çok şu anda. Oyuna.
Küçücük bir şey eksik.
Ana.
O seninki.
Ben onu aldım.
Bot falan vardı orada ama almadım. Görünüşünü güzelleştirsene.
Nasıl?
E bot falan al. Araba var orada.
Koşayım bir şuraya. Hani nerede? Bu mu?
Aha galiba.
O araba değil.
Ne?
Evet değil. Araba olsa bile alınıyor.
O şeyli arabaydı.
Traktör galiba. Traktör.
Bir şey oldu.
Oto açılıyor benim kapılar.
Oyun alanı daralıyor.
Kaç dakika?
Dakika değil, saniye yirmi.
yirmi mi? Ha bu ne ya? Oynayamadık gitti. Neyse daralsın bana ne, ben araba alırım. Şimdi arkadaşlar.
Sen daha çok dayandın benden. Ama sana hiç adam çıkmadı. Adam senin de dibinde olsa ben de bir tane öldürdüm.
Ya adam bir tane öldürdüm. Ama öbür seni öldürdü. Ama o zaman sen silahını değiştirdin ya.
İşte yanımda. Hı hı. İşte bir de yanımda şeyi vardı.
Dur şunu şöyle yapayım ha.
Hayır, silahımı değiştirmedim. Yanımda şeyi vardı.
Ana vuruyor. Bana sıkmaya çalışıyor bu galiba ya.
Birbirlerini öldürüyorlar. Hayır, birbirlerini öldürüyorlar.
Dur bir nerede adam? Arkadaşlar adamı bulamadım. Kırmızı bölge diyor hala ya. E ben ne yapayım bunu? Hı. Alayım hızlı koşmayı şunu.
Oldu oldu hızlı. Şuradan da alınıyor.
Dur şöyle git.
Alındı şimdi. Yolda araba vardır.
Yolda bu benim aldığım adam mı?
Yok. Baksana.
Dur tüfek falan var burada.
Tüfek falan var. Aç.
Dur açayım bir. Ana şunu alayım.
O şu. Göster arkadaşlara.
Arkadaşlar şimdi gözle bak. Göz nerede?
Hah, şurada.
Heh, göz.
Bakın arkadaşlar. Yüzüne.
Arkadaşlar bu iş çok iyi. Ana siz, siz
Sis geliyor. Koşa, hızlı koş al. Hı, hızlı koş da.
oradan da geliyor.
Daraldı işte. Baksana sıfır saniye diyor.
Ne yaptınız ya? Oradan da geliyor.
Geçti.
Oha.
Sis de ölecek. Arkadaşlar sis ölecek.
Ya bu sisi hiç sevmiyorum.
Canını doldurabiliyorsun bu arada. Şimdi doldurma ama. İyice azalınca doldur bence.
Ne zaman öleceğim ben? Nerede canım hatta?
Şu altta yazıyor ya.
Hı.
O düşüyor gelince.
Hı.
Bak geçtin çünkü. Şimdi. Şimdi doldursaydın.
Duruyor mu?
Hı hı, sis duruyor.
Öylece. Niye?
Hı? O geliyor böyle bu tarafa doğru.
Hı, geliyor mu?
Yandan da geliyor.
Dur ben bir bakayım. Ana geliyormuş.
Şöyle baksaydın ya, bak aynı bu hızlı koşuda olsaydı bak şöyle bakabiliyordun.
Ana araba dur. Araba.
Ya ne yapıyorsun?
Araba gördüm.
İkide bir gaza gidiyorsun.
Nerede? Nereye gidiyorum ben? Heh.
O patlamış.
Patlamış değil, patlamamış.
Patlamış.
Hatta şey var.
Patlamış.
Patlamamış.
Ha, patlamamış.
Bak.
Oha, arabaya bak.
Arkadaşlar geri gidelim şöyle.
Ben burada sürmeyi hiç sevmiyorum.
İçimden dedim ki bu kutuyu niye almadı dedim.
Almadım.
Kutu şey lazım değil aslında.
Hı hı.
Bizim envanterde bir sürü şey var.
Hem zaten boş yer kalmadı ki envanterimde. Ben çok dayandım. Aha arabalı. Arabalı birini gördüm. O sürüyor mu?
Sana sıkıyorlar.
Ana.
Aha orada onu ezebiliyorsun.
Sıkıyor.
Ez.
Ezeceğim onu. Al sana. Ana arabadan çık. Çık kaç.
Bayıldı. Hayır bayıldı adam.
Niye?
E, arabayla ezdin.
Hani? Nerede?
Bayıldı.
Nerede?
Yazıyordu orada. Ha bak bayıldı. Başka biri sana sıkıyor ama. Arkadan biri sıkıyor sana. O değil. Başka biri. Sık.
Ben bunu öldüreceğim.
Taramalıyı al taramalı. Hah sık. Hı, İkileşin oldu.
Ben bunu öldürürüm.
Al.
Ha, aldı o gerekenleri.
Sargı bezini falan al.
Yok almayacağım.
Sargı bezi vardı.
Sargı bezim var.
Niye kullanıyorsun?
Hangisi? Kullan.
Kullanmadım.
Tamam kullanma.
Daha lazım değil. on tanen varmış sargı bezi.
Ana. Tamam o zaman.
Oradan geliyor.
Hepsini vurdum. Oyun bitti galiba.
on saniye içinde daralıyor. dört, üç, iki, bir, sıfır.
Git gaz öl oradaki.
Daraldı oyun alanı.
Bitti mermimde.
Öbür silahını alsana. Şuradakini. Mermim bitti diyorsun bir de.
Aha, o bana sıkıyordu.
Hayır o değil, arkandan biri sana sıkıyor.
Aha. Bu da leş galiba. Ana kaç.
Arkandan biri sana sıkıyor, sen de o sıkıyor diyorsun. Onu, onu alma, ileride araba var.
Aha.
İleride araba var.
Oradakini alacağız mecbur.
O orada bir mega kutu gibi bir şey var.
Hı hı. Arkadaşlar şu kan gibi fışkırıyor oradan. İşte orada sür. Tamam.
Sis geliyor oradan da. Her taraftan sis geliyor.
Ben nerede duracağım? Ana.
Arkandan da geliyor bu arada.
Ortada bekleyeyim bari.
Şuradan da şuradan da geliyor.
E, buradan da geliyor.
Ah, gidecek yerin kalmadı.
Ha, şuraya gideyim ben. Orada. Ne? Bari şunlardakini alayım. Silahım bitti zaten.
Kırmızı bölgeye gel diyor.
Arkadaşlar.
Bir şey verecek galiba sana.
Hadi yürü araba.
Sis gelmiyor şu an. Orada durmuş sis. Bu bölgeye gidebilirsin.
Dur bir, bu ne? Ondan mı?
Bir şey vermiş sana.
Çık.
Hah, kutu.
Aç kutuyu.
Hı, açalım. Arkadaşlar bundan çok şey çıkıyor.
Sargı bezi falan al bak şurada.
Göstereyim. Sargı bezini de alalım.
Sargı bezi değildi galiba o.
Şunu da alalım. Heh. Tamam. Kaskımız iyi mi?
İyi.
Yok, şunu alacağım ben.
Bak geri verdi.
Asker gibi olacağım. Ah. Ya.
Buraya git. Burada sis yok.
Resmen arkadaşlar.
Sis yok. Geride var. Sen bilmiyorsun. Bak. Öyle görünüyor mu?
Ah, kaçın tamam.
Aha dala, daralıyor. Bir dakika içinde. Şuradan şimdi gelmiyor ya. İşte buradan da gelecek bir dakika içinde. İyice daralıyor oyun alanı.
Ya kim attı bunu şimdi ya?
Onlar atınca olmuyor ki, sen bilmiyorsun. Sis kendiliğinden oyun alanı daralıyor deyince sis geliyor. Süre veriyor.
Arkadaşlar galiba ah geliyor.
Geliyor.
Şimdi geriye gideceğiz mecbur. Kim bana vuruyor? Bana mı vuruyor?
Sana vurmuyorlar. Sana vursalar şey olur. Araban şimdiye patlamıştı.
Öldürürüm. Öldürürüm onları. Kellelerini keser. Arkadaşlar nereye gideceğiz? Şimdi uçakla uçuyorlar hala ya.
O yeni oyun başlamış. Galiba öbürlerinde.
Ee, yeni oyunda sis mi olur?
Tamam da onlarda galiba sis gözükmüyor.
Yok ya, bu benim oyunum.
Aha daralıyor.
Dur çıkayım bir.
Hayır daralıyor.
Şunu Heh.
Oyun daralıyor. Kullanma şimdi.
Dur kullanacağım. Canım dolsun. Bu kadar mı doldurdun?
Doluyor.
Heh. Al. Aferin.
Bu kadar doldu.
Ya bu kadar mı doldu? Aha.
Ama bir sürü var.
Geliyor.
Sende.
Aha.
Şu tarafa gitmeye çalış bence. Araba işe yaramaz şu an sana.
Arabada biri mi var?